Teşekkürler. Karşılaşmanın ardından Marcel bizlerle birlikte, Saruhan bizlere yardımcı olacak röportajda. Yeni sezon hazırlıkları yoğun tempoda devam ediyor. Antrenmanların yanı sıra bu dönemde yaptığımız hazırlık maçlarıyla da hazırlıklar sürüyor, devam ediyor. Ee, neler söyleyecek bugün oynadığımız karşılaşma için genel anlamda?
Donc pour la nouvelle saison, on continue à faire de, de faire la préparation. Non seulement on fait les entraînements, on fait également les matchs amicaux comme ça. Et qu'est-ce que tu peux dire à propos de ce match amical pour ce soir?
Oui, la préparation continue. Euh, ce match amical était très important pour nous. Je pense qu'on a joué face à une équipe euh, qui tenait bien le ballon, qui avait euh, beaucoup d'intensité aussi. Donc ça nous a fait du bien de, de jouer contre un adversaire de ce niveau-là. Maintenant, on va bien se reposer parce qu'on a encore d'autres matchs qui vont arriver pour la préparation et euh, pour être prêt au quinze août contre euh, Adana.
Tabii ki hazırlıklara şu an itibariyle devam ediyoruz. Ee, bizim için önemli bir hazırlık maçıydı bu akşam oynadığımız maç. Rakibimiz topu tutan ve yoğun oynamaya çalışan bir ekipti. Dolayısıyla böyle bir rakibe karşı oynamak da, böyle seviyede oynamak da önemliydi bizler için. Tabii ki de dinleneceğiz. Bir sonraki hazırlık maçlarımızda e, hazırlanacağız. Ta ki on beş Ağustos'taki Adana maçına en iyi şekilde e, çıkabilmek adına.
iki iki biten karşılaşma, attığı gol var. Gol için neler söyler? Ee, her karşılaşmada farklı isim gol atıyor hazırlık döneminde.
Donc ça c'est fini deux deux. Tu as marqué également le but. Pour chaque match amical, euh, une autre personne qui marque le but, c'est aussi positif. Et qu'est-ce que tu, tu penses de ton but aussi?
Ouais, c'est très positif. Euh, même si j'aurais aimé que l'équipe gagne aujourd'hui et que, et que je marque, mais bon, je suis quand même content d'avoir marqué. C'est, c'est une bonne chose pour moi, pour la confiance. Maintenant, euh, comme, comme vous l'avez dit, plusieurs personnes marquent, ça veut dire que tout le monde est impliqué, tout le monde est aussi bien concentré, et ça montre que tout le monde travaille bien à l'entraînement.
Evet, tabii ki de e, pozitif bir şey durumun böyle olması. Tabii ki kazansaydık çok daha iyi, iyi olurdu ama buna rağmen e, gol attığım için de aynı şekilde mutlu olduğumu söyleyebilirim. Çünkü gol atmak bana özgüven aşılıyor. E, takımın içerisinde çok fazla kişinin gol atması da aynı şekilde güzel bir şey. Çünkü bu herkesin konsantre olduğunu ve herkesin sıkı ve yoğun bir şekilde çalıştığını gösteriyor.
Saruhan, son sorum. Taraftarlarımız bugün uzun bir aranın ardından tribündeydi. Takımımızı on, kendilerini destekledi. Bunun için neler söyleyecek? Neler hissetti uzun bir aradan sonra?
So, après beaucoup de temps, les supporters sont venus ici pour nous supporter. Et qu'est-ce que tu peux dire? Comment tu as ressenti?
Ah, c'était très très positif. J'étais vraiment très content de les voir euh, au stade. Pour moi, c'est la première fois que je joue euh, avec Fenerbahçe et avec les fans aussi dans le stade en- au même moment. Et en plus, je marque un but, donc pour moi, c'est une double joie. C'est euh, c'est magnifique pour moi aujourd'hui, même si je répète, j'aurais préféré que l'équipe gagne, ça aurait été une fête euh, parfaite.
Evet, gerçekten çok pozitif bir şeydi. Taraftarların burada olması. Gerçekten de mutlu olduğumu söyleyebilirim. Benim için de ilk kez taraftarın karşısında, Fenerbahçe taraftarın karşısında oynama imkanı oldu. Gol de attım. Hem taraftarla, hem taraftarın karşısında oynamak hem de gol atmak benim için çifte mutluluk getirdi. Ama tabii ki takımımın kazanmasını, takımın kazanmasını tercih ederdim.
Çok teşekkür ediyorum. Teşekkürler. Evet, e, Marcel'in görüşleri karşılaşma sonrası bu şekildeydi. Saruhan bizlere yardımcı oldu röportajda. Söz Merkez Stüdyo'da.